O nasıl çitin üstünden atladı lan beni görüp. Ee, evet arkadaşlar, hepinize tekrar tekrar selamlar. Artık belki de bu seriden sıkıldınız ama çok da umurumda. Çünkü gelmeye devam edecek sayısı arta arta. Bugün yine çok özel, çok gözde bir konuğum var. Ee, hepinizin bildiği, tanıdığı Şen Şakrak kanalımızın neşesi Yusufist'in altmış K oluşuna eşlik edeceğiz. Şöyle profile incelediğimizde ee, gezegenin adını unuttuk. Ay bir şöhretine sahip, üçe üç zaferi on dokuz bin yedi yüz iki, tekli zaferi bin sekiz yüz altmış üç, çiftli zaferi otuz dört, otuz dört bin diyecektim. Ee, üç bin dört yüz elli sekiz, max kazanma serisi otuz yedi, aşamalı da şu an altı bin altmış yedi, en yüksekse dokuz bin otuz iki. Ee, kupası elli dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz. Ee, bir elli bir kupa falan kasacağız beraber üç ve üçte. Görüldüğü üzere bir Rico sevdası var. Savaşçılarına baktığımızda en çok kupalara bin iki yüz elli Rico'su var. üç, altı, dokuz, on iki, on dört tane max rütbesi var. Burada düşenler de var bayağı. Ee, gayet güzel, kendisi gibi bir profili var. Başarılarının devamını diliyoruz. Tabi bir başka özel konuğumuz bu videoda bize eşlik edecek olan Busa var. Ona da en yakın zamanda muhtemelen eşlik videosu çekeceğiz altmış beş K gibi bir kupada. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk maçta karşımıza Kenji, Shelly ve Dynamike geldi. Ee, çok easy bir şekilde win alacağımızı bilmeyen yoktur herhalde. Pıt pıt. Şimdi sensiz günleri sanma ki yaşıyorum. Kenji iptal mi? Ebesinin muşmulası. Ee, bakalım bakalım. E siz şimdi nane yemediniz mi? O zaman bir soykırım. Ya abi topu atmadım ben. Gözünü seveyim ya. Bravo takım. Busa ilk golü tıklattı. Bakalım bakalım. <clears throat> Ay ay. Nerede kalmıştık? Ee, çat çat çat. Aleykümselam Samet'ciğim, hoş geldin. Ne oluyor abi? Yat oğlum aşağı. Hoppa. Juju, Juju Show geldi. Bu arada Azeriyim, sıkıntı yok. İnan çok bir şey kaçırmadım Mesih'im. Oy, Yıldız Oyuncu yedi bir, Yusuf İst üç bir. Devam abi.
Three hours later.
Abi Yusuf İst'in düşük hiç mi yok ya? Abi iki yüz kupa bir şey alsam var ya, şimdi bitmişti video. Bak. Aa, Mortis dediğiniz geldi. Ben şimdi Mortis'i kesmem mi? Bak şimdi karşıda gördün mü direkt easy sekiz puan. Evet. Helal lan sana. Lan nereye gidiyorsun karga? <clears throat> Abi adamlar oyun bitiriyor. Evet, şöyle bir Yusuf'un profilini incelediğimizde elli dokuz bin dokuz yüz elli yedi inanılmaz. Yani sıfıra yakın şey var, gelişme var. Ee, geç. Geç, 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 geç. Abi güzel oynuyor. Yok, daha değil. Evet, karşıda Spike var, Bibi var, sekiz bit var. Tık tık tık. Easy. Easy. Şimdi sensiz günleri sanma ki yaşıyorum. No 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 no. Bibi'den bedava şeyimizi de kastık. Hasarımızı. Galiba az sonra bitecek. Bana mı yazıyorsun Vedat abi? Şimdi ben çoğu mesajı kaçırdığım için bana yazıyorsan abi başına Furkan diye ekle. F K yaz, ne bileyim. Az önce de bana mı yazdın bilmiyorum çünkü emin değilim. Gel lan buraya Spike.
Abi burada bir altmış K e, hasar vermiş olmamız lazım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. yirmi bir K mı? Yani kaçar yok. Evet, karşıya yine easy rakip attı abi. Gerçekten inanılmaz. İlaç gibi geliyor şu an. Hop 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 hop. Bak. Bu neydi şimdi? Bir de nasıl bana vurdu? Bak halen daha. Abicim beni bir bırak. Hoppa. Abi mümkünse hiç hasar vermeyin siz karşıya ya. Benim hasar görevim var. Bravo Yusuf Est. Çok hızlı devam abi. Spike ortaya bir şeyler atıyor. Karışık çoban salata. E iyi bari botu da öldüm demez. Onu nasıl bu su aldı? Ben Allah aşkına çok merak ediyorum ya. O nasıl oldu ya? Evet, bizim kale önünde şımarmalar ve e, bir oyunu daha seriden kazandık. Winstreak'le beraber buradan bir on on bir puan almış olmamız lazım. Pastanla ilk kıyafetimizi aldık. Direkt şimdi seç dedik. Teşekkürümüzü ettik. Hazırız abi. Çat çat çat. Hazırız. Hayırlı olsun yakışıklı, eyvallah. Leri Zorro. Hayırlı olsun abi, teşekkürler. Kostümlü Leri Zorro. Teşekkürler. Ee, evet abi, kaldığımız yerden hızlıca devam ediyoruz. Yani mecburi. Şöyle bir bir selamünaleyküm deyip cehennemi yaşatırız mesela. Colt'a deriz ki sen ne yaparsın abim? Nereye gidiyorsun? But nasıl ya? Koş lan siyah Leri Lori. Devam. Evet, bütün hitler boşa gitti. Köşeyi de görürüz mesela. Oh. Yıldız oyuncumuzu da aldık. Chat şu an çıldırıyor. Söyle. Şaka, şaka, şaka. Icardi.
Yazık oldu be. Yazık oldu. Abi bak biz boşu boşuna çile çekiyorduk. Vallahi boşu boşuna çile çekiyorduk. Bak seksen sekiz tane maç atalım şu kupalarda. Alayı win ya. Easy hem de baş ağrıtmamalı. Hoppa. Bu adam bitirici kardeşim ya. Bu adam her türlü işi çözebilir ya. Ee, Van'dan ara olayı ne? Her yerde var. Bir şey yok. Aa, bana seksen k videosu çeker miyiz? Ee, aleykümselam Cancım, hoş geldin. Eğer ee, Eren'im eğer yetmiş beş K çektiysek sana seksen K çekmeyiz, seksen beş çekeriz. Son el bir K üstüne girip şov yapılır mesela. Yok.
Yok.
Riske atılmaz. Devam. Muhtemelen son oyun. Şöyle bir Yusuf İste baktık. elli dokuz bin dokuz yüz doksan yedi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nice altmış yetmiş seksen K'larda birlikte eşlik videosu çekelim diyelim. Bu sayada teşekkürlerimizi iletelim. Ee, ben hazırım. Bak bir K üstü girelim deyip şımarıyorlar. Ee, bak. Kaybedek de kendimize gelelim. Yok.
Yok.
Aa bak illa girelim diyorsanız gider çekerim oradan bir tane. Gene emzimi alırım abi. Dın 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 dın. Esselatu vesselam. Ya sakin olun, burada DaloZorro var, rahat olun. Ama o kadar da rahat olmayın, haberiniz olsun da. But But hayırdır be oğlum? Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları benim ağrır beni. Aha! Ne oluyor? Ne oluyor? Bu takım en başından beri belki bir K üstü girse daha rahat olacaktı bu arada. Yusuf İsten inanılmaz bir Rico Show geliyor. Bu arada dediğim gibi, söz verdiğim gibi kanalındaki şeyi de izleteceğim size. Hoppa. Yusuf İste iki tane beleşkil bıraktım ona göre. Busa nerelerden geldi? Ama işte bedavada gol yedik. Ee, şöyle devam ediyoruz. Rico, Rico bak ayağına denk al. Tek sıkımlıkta canını alırım ha. Hoppa.
Selam Rico'cum, ne haber? Busa sol köşeye golü attı. Dedi ki kardeşim biz bir K üstü de alırız. İşte iki K üstü de alırız. Şöyle baktığımızda yıldız oyuncuyu da almış. Ben de Yusuf ise tebriklerimi ileteyim. Biz de burada e, köylü gibi kalalım. <clears throat> Neyse abi sıkıntı yok. bin elli bir olan emzimizi on kupada bin altmış birde bıraktık. Çok da güzel oldu. Son ödüllerimizi de alıyoruz. iki yüz kredi ilaç gibi geldi. İlaç gibi geldi iki yüz kredi. Bir tane daha var mı iki yüz kredi? Bizim yüzsüzlük. Oyuncu simgesi fena değil. Evet, şöyle profilini tekrar incelediğimizde altmış bin üç kupayla kardeşimi altmış K oluşuna eşlik ettik. Kendisini çok seviyorum. Biraz da duygusala bağlayalım. Harbiden öz kardeşim gibidir. Ee, nice altmış K'lara diyelim. Zor olsa da bu sene. Busa kardeşime de e, tekrar tekrar teşekkür ederim. Eline sağlık. Videonun sonunu çok uzatmayacağım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım e, izlerken zevk almışsınızdır. Serinin mecburen geri kalan videolarında da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.